Arkadaşlar çok güzel bir görev kasma taktiği buldum. Sizlerle paylaşmak istedim. Bilerek yenildim.
Tamam. Başlıyoruz. Ben hızlıyım.
Lütfen diyorum bak. Lütfen.
Balıkesir Bandırma, boş ver gitsin aldı.
Beğendiniz mi gençler?
Beğendik kaptan.
Sizi duyamadım.
Beğendik kaptan.
Karada bir evde yaşar sempatiko. Karada dans eder gören şaşar sempatiko. Sempatiko. Sempatiko.
Ben ekmeğin dosyasında seni severim.
A few moments later.
Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone olan, yorum atan ve beğeni atan beş arkadaşımızı yorumlardan ekleyeceğim arkadaşlar. Onlarla arkadaş olacağız. Hatta kulübe bile almaya çalışacağım. Yapacak daha çok şeyimiz var sizlerle birlikte. Belki aranızdan bir kişiye de yengeç parası alabilirim. Lafı uzatmadan videomuza geçelim. Öpüyorum sizleri, iyi seyirler. yirmi bin beğeni geçerse on kişi ekleyeceğim. Normalde bakın bunu yüz yetmiş üç elmasa tamamlıyoruz, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Eksiğimiz ne kadar? Yaklaşık olarak üç bin beş yüz para. Yani üç bin beş yüze kaç vermiş oluruz böylelikle? yüz yetmiş üç. Bu mantıklı değil dostlarım. Oyunun içinde mesela şu bile daha mantıklı. Keza hani alım gücüne göre değişmekti. Nerede lan o? Aa, bitti mi? Hayda.
Hayda.
İlk başta şunu bir alıyorum abi. Let's go. Bütçemi. Oh sonunda ya. Tamamdır abi. Bu çok beni seviyorum. Bunun üçüncü seviyesine gelince görünmez oluyorsunuz çünkü arkadaşlar. Bunun yanı sıra şöyle bir kostüm geliyor.
Kimdir bu ya?
Lan doğru konuş.
E, bari bir efsane falan getir, beni mutlu et ya. Vallahi bir efsane getir. Vallahi keyfim kaçtı. Çaktırmıyorum ama. Hadi be. Hadi be koçum be. Yapma be. Hadi birader. Sol göz sağ göz efsanevi. Anca efsane bir skin gelirse mutlu olurum. Başka hiçbir şey mutlu edemez. Çünkü on bin zarar ettim yani.
Bana ne?
Selamünaleyküm.
Hadi be elmas. Ah be kardeş. Bir efsanevi be. Oğlum tamam, sakin. Bunu da değerli takipçilerim için açıyorum. Ama aç şunu. Bunu da şu anda videoyu beğenen koca kral takipçilerim için.
Yeter be kardeşim ya.
Bunu da yorum atan değerli takipçilerim için. Hadi bak destansı. Şimdi gizemli abi. Şimdi gizemli lütfen. Gizemli ver. Ay anasını satayım ya. Umudumu kestim. Abi lütfen diyorum Ender. Verme artık. Ender'ine gide. Ya dön biz efsaneviye. Dön anasını satayım, bitti mi? Gelmiyor abi ya.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Bitti ki anasını satayım. Açtık on tane zaten. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben de şurada da efsane var. Gelin bunu da açalım lan. Haydi oğlum efsanevi. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Ulan efsanevi şuradan bir kere savaşçı çıksın. Ben var ya twerk koyacağım ya. Hadi be kardeşim bak. Lütfen dandik bir şey verme. Hadi kardeşim. Hadi.
Hiç de bilmediğim bir karakter. Tamam, gayet iyi. Evet, yengeç burger çıktı. Ve bir de skin alıyoruz. Tamam. Şunu da alalım. Kelp Juice. İkinci seviyeye çıkarttık. Bu yosun suyu. Bu şey mi acaba? Hamburgerin devamı mı? Kelp sudanın devamıymış bu. En çok bak bunu üçüncü seviye yapmaya başarmışız arkadaşlar. Güzel tabi, aperatif. Ama benim istediğim şey bunun üçüncü seviyesi. Gel lan hadi. Oğlum efsanevi bak, sadece efsane var diye bunu aldık. Abi lütfen bak, eğer ki burada herhangi bir dandik bak skin ve kostümün dışında herhangi bir şey gelirse çok fena itelediler bana. Yani şuna yaklaşık olarak yüz elli elmas vermiş olabilirim. Öyle söyleyeyim. Lütfen abi bak, lütfen. Lütfen kardeşim. Lütfen diyorum bak. Lütfen.
Yapmayın lan bunu.
Ya bana bunu yap, o ağzını yüzüne s**eyim. beş bin jetona yani yüz elli elmas mı verdik ya? Büyük keyfim kaçtı ya. Yeni modları deniyoruz arkadaşlar. Şimdi bu teke tek modu, karşımıza da üç tane alacak. Oo, Edgar almış. Üstüme atlarsa onu dövebiliriz.
Tezgah lan bu.
Oo, helal lan Darli. Valla helal lan sana. Oo, canına okudu birader. Şimdi bak bir anda bak ne olduğunu şaşırtalım buna.
Tamam. Başlıyoruz. Ben hızlıyım.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Bak bak harekete bak. Tak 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 tak. Üf. Plankton Darli bir güç kazandı gibi sanki. Ne diyorsun sen ya? Neredesin? Bak yalandan bak şimdi, dur dur.
Gelsene gelsene.
Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Kız gelsene gelsene.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Kardeşimsin. Bir de deniz anası avı. Bu da arkadaşlar elmas avı gibi bir şey aslında. Burada da rakipleri ağlıyorsunuz. Au! Au!
Dayı ne diyorsun?
Yanlış oynadı. Öldürseniz onu, onun
Ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
ölüm hakkı gelmiş demektir. Şimdi dur kardeşim. Bak! Tak! Onunu satayım. Darli şov musun be kardeşim? Ne oldu be kardeşim? Beni mi öldüreceksin? Beni mi öldüreceksin? Şuna bakar mısın? Tek başımıza verdiğimiz katkıya. Day o ne yapıyor ya böyle? Ya sen hayırdır kardeş? Ulan oğlum sen bizim çocuğa şekil yapıyorsun. Ananaslara bakın, şu yuvarlakların içerisine çıkacak, çıktı hemen. Hop. Kardeşim bir de burada çıkacak. Gel beni öldür.
Birazdan yanındayım lan senin.
Artık hesapları kapatma zamanı.
Sonra ne olmuş? Anlatsana biraz. Hop, o zaman şöyle yapalım mı? Oğlum karakter akıyor ha. Easy peasy. Abi bir tane de burada. Oğlum bir, bir efsanevi lan. Efsanevi lan bir.
Ha, epine gireyim senin ben be. Şimdi abi hemen burada üç kişilik takım halinde on iki tane oyuncu oluşan bir map bu da. Alsana oğlum, uyansana Pavel. Uyan kardeş. Baba sana ne oldu baba?
Baba sana ne olmuş baba? Ölmüş lan.
Bir anda karşıma çıkarsa korkudan yere düşerim. Allah. O ne? Hamburgerini gördüm bile. Aa, bizim elemanı osurtturdular ya. Yani dikkatli oynayacağız. Gariban tarzı. Böyle yalandan. O, bu ödüm patladı. Senin var ya yapacağın işe. Aa, öldürelim işte, üç kişiyiz ya. Vurun ya. La oğlum vur lan. Hacı bizim takım ne böyle ya? Vur, vurma, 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 vurma.
Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Dileniyoruz. Baba böyle oyun oynanmaz ama keyif almıyorum. Abi ben bildiğin lapacı gibi takım arkadaşlarım var birader benim ya. Popomun ar- Yeni doğdu. Oğlum dur. Kaç. Ya abi siz nesiniz? Benim başıma gönderilmiş bir tuzak mısınız ya? Şunu da göstereceğim size. En azından neyi alıp almayacağınızı bilin. Az önceki skin'i gördünüz. Şimdi bunu da deneyeceğiz. Normalde bak iki yüz on yedi elmas lazım. Bizde yüz doksan sekiz var ve bunu bile alamıyoruz. Ama biz ne yapacağız? Beyin bedava.
Beyin bedava.
Hemen buradan tak tak bunu aldın. Tak tak bunu aldın. Şimdi yanlış hesaplamadıysam kırk elmas önce bunu alıyoruz. Hem de skin deneyelim arkadaşlar. Uh, tamam, Kelpso da çıktı. Izgarayı tercih ederdim. on taneden de bir tane efsanevi getirirse.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip hareket.
Kes lan! Ağacı kökten kralını.
Bu bir şey değil mi? Çok güzel skin bu arada bu. Hani ben bu karakteri sevmiyorum diye pek beğenmemiştim ama skin çok iyi. O yüzden beni iki binde mücevher. Bir de efsanevi çıkart. Tadından yenmez diyeceğim ama ender. Tamam olur. O- olabilir. Olabilir sel. Gözlükler ve saç için kusura bakmayın. Sol, sağ, üst, alt. Yine ender. Sol, sağ, üst, alt. Epic. Tak tak tak. Hadi be kanki ya. Sol. Of. Evet gizemli. Gizemli getirdik abi. Dur gözlüğümü çıkartıyorum birader. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Takipçilerim için basıyorum. Sana basıyorum. Gizemliye basıyorum. Yes be, şu görüntüye bayılıyorum. Aga. Lütfen bir karakter. Ananı avradını bilmem ne yapayım. Hiper Yani var ya bir efsane daha ver bir gün. Bir şey olsun. Epic. Aga hiç tatmin edici değil ama ya. Hani hiç tatmin edici değil ya. Ya bırak hadi Allah'ını seversen ya. İşiniz gücünüz kolpazanlık ya. Bitti, bu da sonuncusuydu zaten. Bu sonmuş. Tamam al yani. İlla Ender'le bitireceğim değil mi? Ender'i ne kırayım?
Gidecek ömür.
Şimdi burada altı yüz altmış kaldı. Şuna yetecek mi? otuz dört elmas. Hmm. Çok mantıklı bir harcama mı? otuz dört elmas. Dur bakayım. Hadi bir efsanevi falan filan dersin. Yak. Var mı efsanevi? Yak.
Yok mu bir efsanevi? Yak. Tamam gelin şu bir skin deneyek kardeşim. Of çok güzel skin ya. Fındık falan atıyor. Koyduğu tareti şu ya bir de çok güzel ya. Bilmiyorum. Ama Patrick de yarın gelirse onu da diğer hesabı alacağım inşallah paramız yeterse. Ciddi maliyetli oluyor bana Brawl Stars videoları ama olsun, dolu dolu bir video izliyorsunuz en azından. Bu da güzel bir şey. Bak animasyonu kes birader. Fındık atıyor ya. Artı ultisi de geri çağırıyor. Kedisi şeyin. Miyav'ın kedisi. Tak. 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 Yalandan. Bir anda zınk zınk.
Emanetlere getirsin. Savaş başlasın.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Ulan sen de Vur geri, vur geri. Helal sana baksana. Çok güzel değil mi ya birader? Miyav miyav miyav. Tak bir de buradasın. Tak bir de buradan ye. Ye buradan. Ye buradan. Lan bu bu kadın alakam. Osurarak kaçtım. Şimdi bak ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya şunu koyalım. Bak şu vuramasın. Gıcık oldu bize. Vur şuna vur. Bravo sana be geri. Vur lan bir tane daha. Vur bir tane daha. Vurma lan kedime. Vurma lan kedime. Ha. Oy falsolu. Bir tane daha yalandan. Gel. Gel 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 Colt gel. Gel basayım sana gel. Ya ben savunurum burayı kaç kere. Oo, hiç fark etmez biliyor musun? Hiç fark etmez biliyor musun? Çok kostüm oynuyor baba. Yapma be, tamam. İnşallah sizler de daha güzeller olur arkadaşlar. Almaya da çalışacağım sizlere de. Çok temiz oynamışız yalnız. Harbi çok temiz oynamışız. Gerçi bu haritada pek iş yapmaz bu karakter. Ama uzun menzilli kapışsaydık daha farklı olurdu. Burada pek iş yapabileceğini düşünmüyorum. Buradan buradan vururum böyle. Buradan da buradan vururum. Şu iyi oldu. İçeriye aldığımız iyi oldu. Hmm. Öyle yaparsa da farklı yöntemler var tabii ki. Şimdi bu değişik oldu. Bu sefer kendi kendini kilide soktu. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Kafanı çıkart da alayım bu oyunu. Benim vurabiliyor değil mi bu? Abi vuramıyor mu buradan buraya? İşte hesaplamadığımız bazı durumlar. Ya video bir günlük bir video değil yani, onu bir bilin. Şuraya şunu attım baba. Geri saldır oğlum gelene geçene. Saldır oğlum. Var mı gelen? Şurası. Dan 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 dan. Gelmeden indir. Gelmeden indir. At öne bir tane daha. Yaklaştırma abi hiç. Oy. Ne diyorsun ya? Görmeden indirdim. Görmeden.
Görmeden. Hadi bakayım.
Gelişine. Görmeden. Easy peasy bro. Yat aşağı. Oy kolaydı. Gel lan hadi. Yani bir şey çıkacakmış umuduyla sanki yapıyorum, böyle bir şey çıkacak sanki de. Yani eh. Heh yani. Epic'ten ne çıkacak? Evet. Şaka maka bu arada otuza yakında. Hadi lan bir gizemliye dön bari ya. En azından gizemliye dönersin be. Bu videoyu çekmem üç gün sürdü arkadaşlar. Şimdi beş tane serisi var. Bunu da alalım abi. Bir sürü para ve bir sürü görev yaptım. Hoş geldin. Bu da beş, bu da iyi yani. beş bin mücevher normalde. Bir de efsanevi gelirse bugün bu hesapta da çok güzel olur. Hadi be. Magic.
Yani fena değil. Hadi oğlum bir bir efsanevi. Oo, oo. Ha. Tamam. Bundan hiçbir şey gelmedi. Onlar anla. Çok istediğim bir skin vardı. Onu oynayacağız biraz arkadaşlar. Tak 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 tak. Hep. Bak. Onlar anlamazlar. Super win. Ee, bunu da kendim için. Tak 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 tak. Bunu da anam için. Tak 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 tak. Bunu da değerli takipçilerim için basıyorum. Ding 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 ding. Bunu da beğenen ve yorum atanlar için. Bunu da onlar için. Beğendiği ve yorum attığı için. Bunu da onlar için. Beğenen ve yorum at. Ama hadi gel ya. Bitti zaten. Kutular bitti lan. Harbi sonuncuya gelmişiz. Ananı satayım senin ya. O alacağım, o borazanın bir yerine so-
Benimle doğru konuş Necip. Senin için hiç olmaz ha.
Hamburger ve ızgara versene. Neyse. Oy, hoş geldin. Sefalar getirdin. Aa, kime hiper şarj çıktı? El Primo'ya hiper şarj gelmiş. Efsanevi gelecekti sanki. Gelin full time böyle Sünger Bob'a uygun yapalım her şeyi. Hadi efsane lan. Ya ananı satayım senin ya. Aha tamam. Fotoğraf bu iyidir. Alkış, aynen alkış. Buna da ilahi güç ölümsüz bu bir bot yapalım. Şu an oy. En sevdiğim sanat. Dur bunu da değiştirelim. Yeah. Tamam. Arkadaşlar sizler bu Sünger Bob etkinliğinde en çok hangi skin istiyorsanız yorumlara yazar mısınız rica etsem. Buraya kadar izleyenler bir yazsın. Bakalım inşallah ona sahip olur. Oğlum ya oyun içinde çok enteresan gözüküyor ya. Hoşuma gitti. Oy çok tatlı. Ben full bunu oynarım ki. Kardeş. Patrick acımaz. Şimdi Bibi var, yakın dövüş olduğu için ultimi kullanmayacağım. Tamam. Hoppa. Çok easy oldu ya. Çok easy oldu ya. Nerede bu eleman? Aha. Kıstık onu, kıstık. Kıstık onu oğlum, kıstık. Dar alanda yakaladık. Bu sefer hemen öldürttürmeyeceğim. Biraz savaşacağım. Kim o? Gerçi Piper var gerçi. Frank tehlikeli bir karakter. Aa! Oy çok tatlı yerde. <laughs> Şuna bakacağım bir. Bak bak izleyin beni bak. Ha. Abi yanlışlıkla öldürdüm ha bu arada. Buzz'ı ilk başta hiç sevmiyordum arkadaşlar. Sonradan çok sevdim. Sonra yine sevmedim falan.
Bana ne?
Karakterde Kenji'yi bekliyorum arkadaşlar. Oğlum yedi yükü var adam, bizi düdükler lan.
Oğlum daha ne yapayım? Hayatını kurtardım. on yüklü adamın hayatını kurtardım. Ben daha ne yapayım? Ne oluyor oğlum orada? Ortalık kızıştı anasını satayım. Gir gir. Gir vur vur. Vur vur. Giriyorum ben. Al ortalık kızıştı. Git arkadan yakala onu. Git arkadan yakala onu. Yalandan aldım. Yalandan aldım. Özellik olarak hamburger inanılmaz abartılı ya arkadaşlar. Bu arada dış etkenlerde bende hamburger yok şu anda. Evet, oba. O öldü lan. Ne alaka? Anlar anlar. Kardeşim sen ne yapıyorsun orada ya? Ne yapıyorsun şimdi? Mahlukat gibi durmuş orada.
Aman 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 aman.
Sinirlerim bozuldu ya bu arada. Ondan dolayı da birazcık kötü oynadım şu an.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Hadi kazanırız kazanırız. Sıkıntı yok. Hadi çık artık be. Yürek mi yedin oğlum ya? Sigma. Sigma kaplumbağa. Yürek mi yedin oğlum? Ya sen de bir yat lan aşağı. Yatın lan aşağı. Oğlum bana özel güç kullandırtmayın lan. Oy yalnız. Bir anda hiper aldığı gibi oyunu kazandırttı bu arada. İkinci seviyede var ya, görün siz hamburgeri. Çıkmıyor, şansımız hep farklı farklı şeyler çıktı. Bak bak kalkan devreye girdi. Eh, geçmiş olsun kardeşim. Oha! Oğlum o kalkan fena ya. Şimdi bak intikam, hoppa. Geldim kardeşim. Yat aşağı kardeşim. Oğlum kalkan efsane ya. Bir, bir tık kıçım kalkmış olabilir. Bir tık kıçım kalkmış olabilir. Korkmuyorum senden. Ay mutant. Hadi be oyna. Onu satayım. Tak. Bak tak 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 tak. Bunun ne avantajı var skininin? Oy. Abi geri Sünger Bob'un kedisi yani orada. Yani geriye o olması çok güzel. Hiper bastığınızda böyle geri daha büyük gözüküyor falan, daha hoş oluyor. Şimdi bak buraya bir hiper atalım. Şurada bir onun yolunu bir kapatayım ben orada. Aynen. Geçmiş olsun kanka. Bak şimdi. Bak bastığınızda büyüyor bir de bak. Hiperli bir şekilde hop. Kanka sen fındık fıstık oldun ya. Bak bak hoppa oğlum bu ne? İkinci geri gelsin. <laughs> Bak adam oraya pusamıyor ha. Oğlum bildiğim var ya, ızdırap oldu lan. O onu tekerlekte alır ha. Vallahi türet aldı. Bak onu da türet alıyor, ellemiyorum. İkisini de aldı. Arkadaşlar çok güzel bir görev kasma taktiği buldum. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok hızlı bitiriyorsunuz. Şimdi burada farklı farklı şampiyonlar var ya. Farklı farklı karakterler var. Buradan üçünü seçebilirsiniz. Ya da mesela bir tane çok iyi oynadığınız bir O P hero alabilirsiniz. Yani çok iyi oynadığınız. Mesela ben Surge'yi oynamaya başladım. Surge alıyorum. Bu ikisinde görev var. Normalde bunda beş, bunda beş maç yapmam lazım. Yani böyle gözüküyordu. Bak dört tane yapmışım. Şimdi de buna geçmişim. Giriyorsun abi, tamam mı? Ama iyi oynaman lazım teke tekte. Dostum. Sen vurursun dikiş atarlar. Ben vururum gül atarlar. Ama mezarında. Vay vay vay, beni alkışlıyorsun ha. Aa çok üzüldüm. Geliyorum oğlum. Bilerek yenildim. Oğlum niye böyle oldu ya? Videoyu kapatmadan önce bir tane lüzum yoktu ya.
Hadi bir tane daha. Bir tane daha be. Ben böyle işin anasını avradını, videoyu bak şu kameraları kapatıncaya kadar bir tane lose almadım ya. Search'te var, ne oyunlar oynadım, neler yaptım anasını satayım. Izdırap oldum rakibe. Şimdi geliyorlar beni düdük. Abi ne oluyor ya? Vur kardeşim vur. Öldür. Öldür ya, öldür. Geliyorum kanka, direkt gel tekme tokat kapışalım. Tamam yat aşağı. Fare surat tehlikeli biraz. Tamam, let's go let's go let's go. En sonda şimdi bir de karşımıza Baz geldi. Baz istasyonu, ne yapıyorsun lan? Geliyorum. Seni zıplatacağım Godzilla Baz. Oo, hop. Dodge mekanik yataşı. Hemen bak abi, bak bir iki üç gördüğün gibi görevleri böyle hızlıca yapabilirsiniz. Tak. Hu! Hu!
Oh my God.
<laughs> Ne oldu? Oh yes be. İkinci seviye çıkarttık Jolly Hamburger. Nice. Arkadaşlar var ciddi ciddi bir kalkan veriyor ya. Bak. Cidden tanklarla var ya bu kadar bütünleşen başka bir şey olamaz yani. Harbi tankları çok etkiliyor. Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.